Yol var. Yürüyüş yolu var. Hortum gelsin de hortum. Gel şuraya. Emre! Emre! Bu hortum çok az daha geliyor mu ya?
Yok, ondan çok bir şey. Sonra söylüyorsun. Şey Yılmaz.
Yangın bizi arkadaşlar çağırdı. Mutfaktan doğru öyle başlamış. Ondan başka bir bilgim yok. Üç tane çocuğum vardı. Komple gitti işte. Perişan ağlıyorlar işte aşağıda. Arkadaşın evinde ağlıyorlar.
Gel babaanneme bak, babaanneme bak. Tamam tamam yok bir şey, tamam yok bir şey. Feyza, şuraya gel.
Yok, benim haberim yok. Evde yoktum. Kutlu doğum haftasına gitmiştim. Haber geldi. Çocuklar evdeydi ikisi. Başka bir şey bilmiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorlar. Elektrik açıkmış, başka bir şey. Elektrikten parça düşmüş. Çocuklar da korkmuşlar, dışarı çıkmışlar.
Sırada.
Evet.
Nasıl oldu yani?
Yangın bilmiyorum, e, dumanlar çıktı. Ben hemen kardeşlerimi aldım. Dışarı haber verdim. E, imdat diye bağırdım. Sonra bunları çıkardım. Evdeki hayvanları çıkardım. Sonra da Şükrü abiye çağırdık. O geldi. Kuşlar vardı.
Kuşlar vardı.
Evet.
Kaç tane?
Üç.
Onlar çıktı mı?
Evet. Getirdik.
Geçmiş olsun.
Kim o?
Efendim başkanım.
Ben dayanamam oğlum.
Tamam, tamam da. Başkanım biz de dayanamayız. Biz de dayanamıyoruz ama başa gelen çıkıyor.
Bu işleri yaşayan bilir.
Annem mi? Beyaz annem mi? Beyaz
Yok, yok.
Yaşayan bilir. Evet.
Annemler Sinop'ta.
Sakın sıkıntı olmasın. Ee, sıkıntı olursa haberim olsun. Yani Allah muhafaza. Ee, çoluk çocuk dışarıda kalmasın.
Yok yok.
Tamam mı yavrum?
Çocukların kalacak yeri var.
Evet, tamam. Valla çocuklar işte e, mutfaktan e, mutfaktan e, çıktığını
Tamam teyzeciğim, tamam.
Üzül abla tamam, tamam Üzül abla.
söylüyor e, ev sahibi, mal sahibi. E, en sevindirici taraf çocuklara, aileye herhangi bir şey olmaması. E, tabii ki ev büyük sıkıntı, e, yangın olan yerde, e, su giren yerde bütün eşyalar e, mahvolmuş gider. E, Allah sağlık versin.
Başkanım merhaba.